Serisi part on. Hadi o zaman gelin. Başlayalım. Yorgan adamlar öldü. Yorgan adamlar evinde. yirmi dört saat sonra. Aa, evimize böyle bir şey geldi. Hemen açalım. Aa, silah. Bu çok işimize yarayacak. Zaten yastık adamları öldürmemize. Ama öncelikle düzeltelim. Elektrikli tarafını ben yaparım. Çok kolay. Ver şu işi, ben yapacağım. O zaman hadi gelin savaşa başlayalım. Senin şimdi kafanı bunu saplayarım. Sizi böyle keseceğim. Odurum, yardım et, senin elinde silah da var. Tamam, geliyorum. Ah. Ah. En önemliniz benim çünkü göktaşı bende. Göktaşını atan kaybolur. Buraya ateşi koymama yer yaptım. Bunu neden kimsemiz bilmiyor hiç ama onu da bilmiyorum. Bu gök, bunun buraya göktaşını koymak için yer var. Ve bunu kimse bilmiyor. Tek ben biliyorum. Çok fazla güç. Oh, silah düşüyor. Oh, tut bakalım Fatih. Ah. Ah. Ah gözüm. Gözüme kum girdi dostum. Bunlar bana kum atmaya başladı. Hey dostum. Ve göktaşı gitti.
Bu işe artık bir son vereceğiz.
Doğruyu söyle.
İşte şimdi gerçekten işler çığırından çıkmaya başladı.
Peki. Kusura bakmayın. Yani kimse benimle konuşmadan böyle şeyler yapamayız. Ben onun oyuncağı değilim. Eğer bir daha kimseyle konuşursanız onu söyleyeyim. Sizi ya da Meryem Hanım'ı arkasına bile hayatınızda kalamaz.
Ne yapacaksınız?
Gidip Meryem Hanım'la konuşacağım. Kızına yardımcı olacak devlet kurumu var.
Dun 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 dun.
Onlardan biriyle iletişime geçer, yardımcı olabilirim.
Dun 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 dun.
Evet Meryem Hanım
Dun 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 dun.
Kusura bakmayın.
Alo abi.
Alo Hande. Evde misin?
Saldırı du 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 du.
Babam çok iyi.
Yastık adamlar.
Bırak şimdi babayı. Sen onların evden çıkmasına engel ol.
Vaa, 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 kafamdan tuttu. Vaa, vaa.
Sen merak etme. Esra beni...
Bunu ben başardım, onu da ben.
Hocam?
Esra şu sosyal hizmetlerdeki kadın kim?
Bu arabayı,
Benimle iletişime geçiyorsun. Ben şimdi onun yanına geçiyorum. Emniyeti de arıyorum. Sen dediğimi yap.
bu silah kendimde kalsın.
Lütfen böyle yapmayın, bir konuş.
Konuşulacak şey var, konuşulmayacak şey var.
Bunu buraya bağlayacağım.
Önce siz bu işin dibinde durun. Yoksa sizin de dahiliniz olabilirim.
Ayarını yapıyorum.
Ben hiçbir görevim yok.
Peki. Siz görevinizi yapmışsınız. Gerisine karışmayın. Güler Hanım, iyi günler. Ben psikiyatri doktor e, Levent Alkanlı. E, savcılığı, emniyeti şu an herkesi arıyorum. Bir küçük bir kızı koruma altına alacağız. Evet. Durum acil. Demet Sezer. Yok. Demet Sezer.
Çaylar hazır. Börek de şimdi ayrı bir tepsiye koydum. O da olur. Elinize sağlık. Afiyet olsun.
Hazırım.
Olandan yaptım. Memleketten gelen lahanalarla çok güzel oluyor.
Her şey bana bağlı. Bunu ben başaracağım.
Tamam sen ne diyorsun? Ne, ne yapıyorum ya?
Neler oluyor?
Sizde mi kalacakmışım? Sen şu lafın gerisini bir getirsene.
Siz de biliyor musunuz?
Hayırlı olsun, bakmayın.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
yedi yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Titan yatak adam. Titan ışık adam bu. Işığına var.
Hipnoz eden de yanında gelmiş. Hipnoz olundu. Hipnoz olundu. Vuruş gerçekleştirildi. Yastık adamlardan arkadaşlar bu. İşte vuruş. Vuruş. Oh. Ve yatak adamlardan birisi ona topu geri attı ve ölüyor. Yastık adam öldü.
Gideceğiz biz, çekil.
Hayır, gidemezsin.
Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa yastık adamlar bizim düşmanımız.
Burada yaşamak emniyetli durum yok.
Kitap açıldı.
Hiçbir şeyin haberi yok.
Gizlice kimse iyileşmesin diye zaten bütün içeri girdiler. Biz gireceğiz. Görevlerimiz.
Kitaptan bir şeyler öğrenildi.
Meryem Hanım. Meryem Hanım.
Sonra kitap kapatıldı. Dövüş başlatıldı. Yatak adam.
Evet, korkmayın, daha çok, daha çok zarar veririz.
Sağır edici. Sadece. Sağır oldular. Yeni karakter açıldı. Eskiden arkadaşları ölmüştü. Bu yatak adamların patronları. Bizim grubun patronu. Ve çok üzgün.
Meryem Hanım, şimdi kızımı da bu işe karıştırıyorsunuz.
Savaşmaya hazır.
Sen kendin karıştırmadın, kızını karıştır.
Meryem bak, buraya gelirsen Zeynep için daha yıpratıcı olur. Bırak suçun iyice ilerlesin lütfen.
Ben kızıma.
Zaten derdindeyken sonra İyi yapıyoruz.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Yoksa bizim grubun patronu beni öldürür.
Kötü mü?
Ne diyorsun onlara? Abone mi olacaklar? Olmazsalar seni gebertirim. Tamam tamam. Videomuza devam edelim.
Emin ol sen şu an çare
Ayakla vuruş.
Bırak gövdeyi versin.
Mükemmel.
Biz size yardım etmeye çalışıyoruz. Siz ne zaman bizim yardım
Top nereye gidiyor? Ve barışı gerçekleşecek adam işte geldi.
Ne yapıyorsun buralarda?
Bu yeter.
Annem bekle dedi. Duymadım beni.
Ben hiçbirinizi tutmuyorum.
Kızarım. Annem kızar.
Barışmanız lazım.
Mal ya. Mal dövmez.
Barış büyüsü.
Sana günaydın ben mal saçtı. İnsan gibi giyin önce. Yoksa sen hayvan gibi çıplak gözler. Odamdan.
Hadi adamım. Bence de. Bence de.
Eda. Nerede?
Barışmak.
Nerede?
Yok bir şey, yok bir şey, yok.
Evet. Adamım. Barışma ne dersin?
Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Barışmaya ne dersin? Elini uzat.
Kızım sorun yok, tamam benimle alakalı bir problem yok. Bir saniye, bekleyin. Bir sorun yok, sen.
Ve artık hep beraber eğlenmeye başlarlar.
Esra, çocukların yanında.
İp atlarlar. Arkadaşlar ip atlayacağım ben.
Zeynep, Zeynep ufak beklesin.
İp atlarlar.
Hadi kızım sen de odana git, sen de başına düşsün.
Oynarlar, zıplarlar.
Hadi yavrum.
Ah.
Kızım tamam, yok bir şey, hazırlan sen.
iki, üç, dört falan yaptım neyse. Ve yastık dövme serimizin finali bu bölümdü. Sizleri çok seviyorum. Yüzüme bakamazsınız çünkü burada bir iş yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir serimizin daha sonuna geldik.
Sen bir daha yapmazsın. Allah söylemedim.
Yeni seri için kaç like gelsin?
Neden geldiler o zaman? Hadi sen buradaki melekleri her şeyi topla
yüz like yapabilir misiniz? Geçen gün bir tane shorts videosu atmışım. Bir iki ay önce. doksan üç like gelmiş. Hem de bir günde. Sizi çok seviyorum. Bu videoyu da bir haftada yüz abone yapalım.
Esselamu aleyküm hoca Aleyküm selam.
Yeni seriyi ve Ahmet Kaan'la aynı videoda olacağımıza
Abilerden, sevenlerden gelen mektuplar var.
söz veremem. Verebilirim tabii. Hatta şimdi Ahmet Kaan'a mı söylesem?
Geldi Sevensin.
Evet arkadaşlar söyleyeyim, aynı videoda olalım.
Hocam çıkarsanız olur mu? Önce bir selam verin, bir hayır duanızı alın, selametini Senin işin.
Evet. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum.